Alparslan gibi büyük bir askerin, komutanın şehit ediliş şeklinde çok büyük bir tedbirsizlik ve ihmal e, silsilesi yok mu? Yani bu kadar büyük bir hükümdar nasıl oluyor da bu kadar kolay bir şekilde öldürülebiliyor diyor.
Var tabii ki. Var. Ee, şimdi ben anlatıldığı gibi çizmesinde, konçunda, bir kıyafetinde sakladığı kamayı, hançeri çıkardı da sapladı. Bir defa buna e, inanmanın e, mümkün olmayacağını savunuyorum. Zaten e, bu konuda ciddi bir makale de kaleme aldım. E, burada ihmal e, aslında Sultan Alparslan'dan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz kaynaklar bunun elinin, kolunun her tarafın bağlı olduğunu, huzura e, iki yanında e, cüsseli, güçlü, kudretli gulamlarla getirildiğini söylüyor. Buraya kadar bir e, şey yok, problem yok. Ben üst baş aramasının yapılmadan sultanın huzuruna bir adamın çıkartılacağına da inanmıyorum. Böyle bir kural yok. Mümkün değil. Bugün de böyledir. Bazen e, normal bir kişinin bile, sultanla görüşen birinin bile silahlarını e, çıkartıp huzura alınması icap eder.
Alırlar.
Çünkü kimin ne yapacağı belli olmaz. Dolayısıyla burada sultanın kendisi hatalıdır. Yani sultan kendi hatası nedeniyle e, hayatını kaybetmiştir.
İşte o kibirlendiğini falan söylediğine dair rivayetler vardır.
İşte o, o Yusuf el-Harezmi ne yapıyor? Önceden bunu planlamış zaten. Kafaya koymuş. Ben öldürüleceğim. Ya da orada anladı öldürüleceğini. Öldür, öl, yani ben öbür tarafa giderken bari yalnız gitmeyeyim. Sultan Alparslan'ı da beraber götüreyim. Yani bunu bir kazanç olarak gördü. Kendi hayatından ümidi kesti. Ne yapıyor? Sultana huzurda hakaret ediyor bilinçli olarak.
Bir tür intihar saldırısı gibi.
E, bilinçli olarak, şuurlu olarak sultana küfrediyor, hakaret ediyor. Şimdi ben bunların ne olduğunu söylemeyeyim. Abes şeyler. Yani hiç ağza alınmayacak şeyler ifade ediyor. Sultan da bu durum üzerine tahrik oluyor ve kızıyor. Ee, ve biliyorsunuz ki Yusuf e, sözlerinin bir yerinde benim gibi bir adam, ey pislik, ey pislik bir rivayete göre tabii, benim gibi bir adam böyle bu şekilde mi senin huzuruna getirilmeliydi diyor. Sultan da çözün bakalım şu adamın elini diyor. Yani emri veren sultan, sultanın emri tabii ki <laughs> demiri keser, her şeyi keser. Ee, ne yapsınlar emir e, kulu bu insanlar? Sultandan aldıkları emir uyarınca çözüyorlar ellerini. Yusuf'un eli kolu bacağı serbest kalınca ne yapıyor? Sultan bu esnada nasıl olsa ben attığımı vurmuşum bugüne kadar, bunu da vururum diye düşünüyor. Ee, ama herhalde öncesinde o sinirlilik hali, sultan sinirlendiği için acaba çektiği yaya mı yansıdı, yoksa kaderin bir cilvesi? Hayatında kaynaklar ne diyor? İlk defa ıskaladığını söylüyor. Sultan Oturduğu yerden belki yayı çekti. Ayağa bile kalkmadı. Çünkü e, rivayetin devamında Sultan Yusuf'un kendi üzerine doğru hamle yaptığını, koştuğunu gördüğünde aniden tahtından kalktı. Kalkarken tahtın bacağına ya da bir kenarına ayağı dokunuyor ve tökezleyip yüzü koyun yere düşüyor. Yusuf çok çevik bir adam. Ee, Sultanın yanındaki e, korumalardan, muhafızlardan birinin belindeki kılıcı aldığını ben düşünüyorum. Yani çok çevik bir hareketle. Zaten kaynakların hemen hemen İslami kaynakların çoğunda ne var? E, iki bin kişi vardı huzurda. Hiçbiri bir şey yapamadı, dondu kaldı. Kımıldayamadılar bile. Kal geldi adeta diyor kaynak. Hiç kimse bir şey yapamadı. Ve Yusuf bu arada muhtemelen kılıcı çekti. Birinin belinden aldı e, ve sultana e, defalarca birkaç kez, belki bir kez e, dikkatli bir şekilde ama üç kez sapladığı şeklinde. Çünkü sultan e, yani yarası ağır olmasa ölecek adam değil, kolay ölecek adam değil.
Peki şöyle bir şöyle bir çelişki,
Dört günde yaşamış. E, Gevherani'yi de unutmayalım.
Hı hı.
Bu adama müdahale etmeye çalışıyor. Bakın çok güçlü bir komutan müdahale etmeye çalışıyor.
işte ben onu soracağım. Yani e, burada bir, bir çelişki yok mu?
O bile çolak kalıyor.
Sonuçta sultanın huzurundan bahsediyoruz. Onun etrafında e, Gevherai'nin dışında başka özel muhafız birlikleri yok mu? Yani bu adam karşıdan, mesela şöyle düşünün, Aydın Hoca bana doğru koşuyorsa etrafımdaki birisi onun üzerine atlar, e, değil mi?
Evet.
Yani böyle olması gerekmez mi?
Ama kaynak onu söylüyor ve daha garibi, hadi birkaç dakika öyle kal geldi. Yani diyelim ki kımıldayamadın, hiçbir şey yapamadın. iki bin kişi için söylüyorum.
Birkaç saniye gelebilir de birkaç dakika kal uzun bir kal.
Peki Yusuf'u Yusuf'u yakalamaya çalışan e, bazılarının elinden Yusuf kurtuluyor. Yani sultanı yaraladıktan sonra Yusuf bir de kaçmaya kalkıyor o kalabalığın içinden. E, ve e, Yusuf'u kim öldürüyor dersiniz? E, orada çadır e, işte ne diyelim çadır
Bir Ermeni Ferraş.
Süpürgeci.
e, efendim şeyini çakan, e, ne derler kazığı çakan, e, elinde balyozla çadır kazığı çakan Ermeni menşeili, e, ismi de Cami olsa gerek yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, daha sonradan da Melikşah döneminde yine bir hikayesi olacak.
Yani ha, Melikşah döneminde onun hikayesi var. Yani bir e, Ermeni gulam e, balyozu Yusuf'un kafaya indiriyor ve Yusuf bu şekilde e, perte çıkıyor.
Peki şöyle bir senaryo olamaz mı? Senaryo diyorum ama baş, baştan <laughs> baştan söyleyeyim de senaryoyu.
Hocam dizi yazıyoruz yalnız.
Şimdi e, benim aklıma daha mantıklı geliyor. Çünkü öbür türlü bu saldırıda bir şekilde biri çelme takar, vurur eder. Yani sultanı en azından diyelim ki yaralasa bile üç darbe alacak şekilde ölümcül bir yara, yara almaktan kurtarabilir birileri. Ama e, şöyle bir e, hince e, plan olabilir mi? Yani Yusuf E, El-Harezmi sultana e, bağlılığını ifade etmek istediğini, pişman olduğunu, kaleyi teslim etmek istediğini ve eteğini öpmek istediğini söyler. Bu bizim e, Ortaçağ devlet hiyerarşisinde daha yaygın ve sultanı gururlandırır ama zihninde onu öldürmeyi yine kafasına koymuştur. E, gider işte e, tahtının önüne kadar ve e, eğilir. Fakat hiç kimsenin o beklemediği bir anda işte yandakilerden birinin kılıcını ya da hançerini alır ya da kendi çizmesine sakladığını alır diyelim ve sultanın üzerine birkaç hücum yapabilir. O panik, o kal dediğiniz hal geçene kadar da zaten istediği sonucu elde edip kaçabilir.
Bu, bu hikaye bir yere kadar doğru olarak kaynakta var. Zaten kendi teslim oluyor. Bir oyuna giriyor. Akşam e, kaynak ne diyor? Akşam e, çocuklarıyla, hanımıyla oturuyor, yiyor, içiyor. Son gecesi olduğunu biliyor çünkü. E, kafasında kurgulamış sultanı öldürmeyi veya böyle bir olayı, suikasti.
O suikast, o belli de.
E, hatta hanımı ve çocukları Selçukluların eline geçmesin diye bizzat kendisi öldürdüğünü, kendisinin öldürdüğünü, sonra inip teslim olduğunu, güya boyun eğecek, güya sultanın önünde secde edecek. Yani arz-ı inkiyat diyelim, secde yanlış anlaşılır. E, boyun eğecek, tabi olduğunu gösterecek. Böyle gidiyor bir rivayet ya da bir takım bir rivayet.
İşte tahtın önüne kadar gider böyle.
Ama Hı. Sultan da ne yapacak? Ee, Karahanlılarla ilgili veya başka o civardaki bulunan ordularla, askerlerle stratejik bilgileri soruyor. Ve ne söylediyse, ne sorduysa yanlış cevap veriyor. Yani sultan da verilen cevabı sultan ve adamları tartıyor, vezir.
Yani açığa çıkacağını anladı
Yani aldığı her
Ya tabii, tabii
diyorsunuz yani.
cevap ters olunca otomatikman.
her cevap da yanlış, yanlış şeyler, yalan şeyler söylüyor.
Yani deşifre olacağını düşünmüş oluyor yani.
Ve bu anlaşılıyor, orada ipler kopuyor. Ve o işte hakaret şeyler, benim gibi bir adam falan. Yani yine sultanın huzuruna eli kolu bağlı getiriliyor. Çünkü sultan onu affedinceye kadar o öyle devam edecek. Eğer o söylediği, anlattığı hikayeye inansalardı belki de elini çöz diyeceklerdi. Tamam, senin tabiyetini kabul ettik diyeceklerdi.
Daha rahat bir suikast olacaktı.
Ve ondan sonra kesin olarak sultanı öldürecekti belki rahatlıkla. Çünkü ben bu Yusuf'un çok cesur bir adam olduğuna, özgüveninin yüksek, kendini sultandan daha büyük, mühim bir adam olduğunu gördüğüne e, kani oldum. Yaptığı hareketler, eylemler doğrultusunda e, ve çok çevik birisi olduğunu düşünüyorum. Kimse beni kaynakta yazsa da böyle bir saçma bir şey olamaz. Çizmesinde ne e, hançer saklamış, bıçak saklamış. Yani bu bu bence evet kaynakların sonradan eklediği, bir kaynak eklese diğerleri de ondan bakıp yazmıştır.
Ya bu biraz haş, e, fantastik haşhaşi ya da batıni şeyine benziyor. Yani hikayesine benziyor. Bir, bir, bir soru var. Aydın.